EYT staj sigortası ve çıraklık sigortası dahil edilecek mi? Bakan Bilgin açıkladı. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT düzenlemesi çerçevesinde staj ve çıraklık sigortasının dahil olup olmayacağı, pek çok kişi tarafından yakından takip edilmekte. Emeklilik hakkı elde etmek için şartları tamamlayan fakat 1999 yılı Eylül öncesi sigorta girişi bulunmayanların staj süresinin sigorta süresi olarak kabul edilmesi beklentilerini gün geçtikçe artmaya başladı. Fakat Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, konu hakkında yaptığı açıklamasında, staj bir çalışma olarak sayılmıyor, orada biz işçi-işveren ilişkisi olmuyor, şeklinde ifadeler kullandı.
At the bottom here, it says from developing additional social features for RESTful API and
EYT staj ve çıraklık sigortası konusu, 2023 yılında gündeme gelmiş ve milyonlarca vatandaşın emekli maaşını almasından sonra önem kazanmıştı. Fakat Bakan Bilgin, stajın bir çalışma olarak sayılmadığını ve çıraklık durumunun da farklı olduğunu ifade etti. Bilgin, staj bir çalışma olarak sayılmıyor, orada biz işçi-işveren ilişkisi olmuyor. Çıraklıkta da durum farklı, onun için bir çalışma yapıyoruz, ifadelerini kullandı. Bu açıklamalarla birlikte, EYT düzenlemesinin staj ve çıraklık sigortasını kapsamadığı açıklandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin daha önce yaptığı açıklamalarda, staj mağdurları kavramının doğru olmadığını ve prim ödenmeden emekli olunamayacağını vurgulamıştı. Bakan Bilgin, staj mağduru diye bir kavram doğru değil. Primini yatırmamış kişiler primini yatırmadan emekli olabilir mi, patronları kim? Kendi adlarına sigorta primi yatıracak olanları bize bildirsinler, onları tespit edelim, primlerini yatırsınlar, ifadelerine yer verdi. Sonuç olarak, EYT düzenlemesi staj ve çıraklık sigortasını kapsamamaktadır. Stajın bir eğitim süreci olduğunu ve bu durumu işverenlerin değerlendirmesi gerektiğini belirten Bakan Bilgin, staj ve çıraklık sürelerinin emeklilik hesaplamalarına dahil edilmeyeceğini ifade etti.
At the bottom here, it says from developing additional social features for RESTful API and.